Arkadaşlar merhaba, Tarihce kanalındasınız. Aslında birkaç videodur şöyle bir konudan bahsediyordum. Benim hissettiğim kadarıyla, benim gözlemlediğim kadarıyla Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti dizisinde ne bileyim hani çok mutlu olmadığını, enerjisinin düşük olduğundan falan bahsetmiştim. Bunun haricinde bir de şöyle haberler var. Kızılcık Şerbeti Sıla Türkoğlu Doğa karakterine bir partner gelecek haberleri çıktı son günlerde. Ve hatta bu haberle birlikte birkaç tane isim zikredilmeye başladı. Hatta bununla ilgili bir video da ben yapmıştım. Biraz araştırma yaptım. Hani araştırayım dedim. Ortalıkta zikredilen isimlerin hiçbiriyle alakalı bir bağlantı kuramadım. Bir bağlantı bulamadım. Ama yine söylüyorum, bu sektör tuhaf bir sektör. Bu zikredilen isimlerin hiçbiri olmayacak anlamına da gelmez. Her an içlerinden biri de olabilir derken yine bir araştırmadayken dün bir habere rastladım. Kızılcık Şerbeti dizisinin senaristlerinden biri olan Melis Civelek bir mekanda Tolgahan Sayışman'la yemek yerken görüntülendi. Hatta çıkışını falan çekmişler. Tolgahan Sayışman'la işte bu proje işle alakalı bir şey söylediler. Tolgahan Sayışman şu cevap verdi: her an her şey olabilir. Bu da akıllara şu soruyu getirdi. Ortalıkta zaten Sıla Türkoğlu Doğa'ya bir partner arayışı varken acaba Tolgahan Sayışman Kızılcık Şerbeti'ne mi gelecek düşüncesi oluşturdu bu haber, bu video. Tolgahan Sayışman Kızılcık Şerbeti'ne gelir mi? Kendisi zaten profesyonel, sektör içinde bayağı isim yapmış bir isim. Hani olabilir mi? Neden olmasın? Olabilir. Ama hani Tolgahan Sayışman bilmiyorum bir projeye yarısından dahil olur mu? İşte orası soru işareti ki zaten kendisi sosyal hayatında hani iş adamı statüsünde diyebiliriz. Zaten kendine ait işleriyle de uğraşıyor. Bunu her ne kadar dile getirmese de. Tolgahan Sayışman Kızılcık Şerbeti'ne Sıla Türkoğlu'na partner olarak gelse nasıl olur? Ya bence efsane bir görsel olur. Hani ben ikisi de çok profesyonel, ikisi de yetenekli oyuncu. Kızılcık Şerbeti içinde Tolgahan Sayışman adaptasyonu uzun sürmez. Güzel bir görsel olur. Bence dizi yeniden ilgiyi üstüne çekebilir demeyeceğim, çeker. Çünkü Tolgahan Sayışman'ın zaten yeteneğini, kariyerini hiç kimse tartışamaz sanırım. Tolgahan Sayışman Kızılcık Şerbeti'ne gelir mi, gelmez mi? Önümüzdeki süreçte de takip edip göreceğiz. Gelme ihtimali de var, gelmeme ihtimali de var. Hatta Melis Civelek'le yeni sezon için yeni projeler görüşüyor da olabilir. Her şey olabilir. Dediğim gibi bu sektör tuhaf bir sektör. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.